Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün Tehlike 5 zorluk seviyesindeki serüvenimize Serseri karakterle devam ediyoruz. Çok farklı bir karakter, hızlıca özelliklerini okuyup kendimizce bir strateji belirleyelim. Kuşanılan silahlar daima diğer kuşanılan silahların sınıf bonuslarına katkıda bulunur. Aynı silahı ikinci kez kuşanamazsın. Zaten ikinci kez kuşanmak saçma olur. Çünkü bütün sınıfların özelliklerinden faydalanmaya çalışacağız. Eksi 5 zırh, eksi 5 kaçınma, şans ve toplama değişiklikleri de %50 azalıyor. Şimdi silah olarak ben buradan dikenli kalkanla başlayacağım. Orta çağ ve kaba sınıfında daha az silah olduğu için daha zor denk gelir markete. Diğer sınıfları daha kolay buluruz. Gayet güzel. Şimdi çevirelim. Saldırı hızıyla başladım. Orta çağı <laughs> az buluruz dedik. Orta çağ geldi. Buradan çantaya alacağım başlangıçta. Daha hızlı malzeme kazanalım diye. Tahta sopa olabilir aslında. Bunu alabiliriz. Şimşek bıçağını da alabiliriz. Devam. Azar azar bütün hasarları arttırıp genel hasara daha çok odaklanmak istiyorum. Tabii yakın saldırı hasarı önemli. Genelde yakın saldırı silahları alacağız ama bazen çok iyi menzilli silahlar geliyor. Onlardan faydalanamıyoruz. Böyle bir durumda kalmamak için böyle bir strateji izleyeceğim. Bakalım bir saldırı hızı daha. Devam. Şu an için kaktüs bulsak aslında çok daha iyi olur tahta sopa yerine. Ağır sınıfından da hasar bonusu sağlarız. Bir saldırı hızı daha, bir tane de zırh verelim. Şimdi pençe seviye 2'ye alacağız. Tahta sopa seviye 2 geldi. Direkt seviye 3'e atlatabileceğiz onu. Tecrübe puanı bonusundan dolayı bir sürü üstümüzde kalır muhtemelen tahta sopa. Gayet güzel.
Buradan bir toplamaya verelim. Bir açılsın toplama. Bunu alırız. Ödlek soğanı almayız. Devam. Güzel bir tane sandık geldi. Tam da vaktinde geldi açıkçası, hem sağlık yeniledik. Bunu alalım. Çeviriyorum. Bir tane zırh. Bir tane yakın saldırı verelim. Çünkü -1'e düşecek gübreden dolayı. Evet, taş geldi. İlkel ve kaba bir sınıf. Şu an ilkel silahımız tahta sopa. O yüzden bence almayalım. Tahtayı geçelim. Çeviriyorum. Mühendisliği alabiliriz, ucuz bir eşya. Acı sosu kilitleyelim. Devam. Silah sayımızı arttırmamız gerek. Lanet yaratığını keseceğim. Güzel. Buradan bence hasar alalım. Acı sos. Yakın saldırı aldık. İtmeden dolayı bunu alalım. Kaktüsü kilitliyorum. Devam. Larvaları bırakacağım. Gerçi 4 silahımız var ama yeterli gelir mi bakalım. Yani idare ediyor. Çok bırakmasak da olur aslında. İstemsiz bir şekilde kesemedik.
Alalım. Zırh aldım. Evet, kaktüs seviye 2 geldi. Şimdi şöyle yapsak nasıl olur acaba? Devam edelim. Kaktüs seviye 1 gelmesini bekleyeceğim. Böylece direkt seviye 3'e çıkartabiliriz. 9 hasar biraz fazla aslında. Neden bu kadar hasar alıyoruz anlamadım. Bir zırhımıza bakalım. Biraz zırh verdik. Kaba sınıf silah da var aslında elimizde. Sağlığımız çok az. Evet. Zırhımız 4. Bir zırh daha verelim. Çevirelim burayı. Evet. Tam, hatta lanetli geldi. Çok çok iyi oldu. Bir sonraki hücumda kaktüsü seviye 3 yaparız. Hem de lanetli bir şekilde. Bir artı 3 artı 4 lanet bonusu da alırsak çok iyi olur. Gayet güzel. Sandığımızı da aldık. Bu market bizim işimizi çok çok kolaylaştıracak. Bunu alalım. Bir tane daha zırh. Toplamaya gerek yok. Saldırı hızı, zırh. Evet, artı 5 lanet geldi. Çok iyi. Bunu alalım. Bence lavta silahını da alalım. Çünkü o bonusları bir daha zor buluruz. Balık oltamız yok. Can çalmayı kilitleyelim. Ucuz olduğu için element ve yakın saldırı hasarını alıyorum.
Bence Kalas'ı alabiliriz. Kalas işimize yarar. Gerçi element bonusumuz varmış. Patlayıcı bonusuna çok ihtiyacımız yok şu an. Kalas'ı almayalım. Kalas dursun. Japon balığını alırız bir sonraki turda. Evet, kereviz çayını alalım. Tecrübe puanımızı arttıracak sürekli. Can çalmayı kilitledim. Devam. Biraz koşu hızı versek iyi olacak. Yine kaba sınıfının özelliğinden dolayı biraz azaldı koşu hızımız. Şöyle sandık yaratığını da keselim. Çok güzel. Bir tane daha sandık yaratığı gördük. Bizden uzağa kaçtı, kesemedik onu. Hızı arttıralım. Sağlık, saldırı hızı. Şimdi bunları alalım. Japon balığını aldık. Bilgelik alsak mı acaba? Bence bilgeliği almayalım. Retromation'ın kapüşonlusu çok çok iyi bir eşya. Bunu alalım. Şans tılsımını almayalım. Bunu alırız bir de devam. Kaçınmaya bağlı olarak saldırı hızımız artacak. Her zaman söylerim, bana göre en iyi eşyalar bir özelliğe bağlı, bir istatistiğe bağlı, diğer istatistiği arttıran eşyalar. Güç jeneratörü de böyle bir eşya ama hızı çok fazla kullanmayacağım. Kaçınma yükselttiğimizde de işe yarıyor. Hız bir yerden sonra zarar oluyor çünkü manevralar çok yapılamıyor. Tam elit seviyesi öncesinde Retromation'ın kapüşonlusu çok iyi denk geldi. Evet, gayet rahat. Sağlığımız yüksek, can çalmamız yüksek, sağlık yenilememiz idare eder.
Buradan tabii ki saldırı hızı. Şimdi Retromation'ın kapüşonusunu alalım. Saldırı hızımız direkt 98'e kadar yükseldi. Targidrada'yı alıyorum. Batıkçan lanetli geldi. Çok çok iyi. Kesinlikle alacağız. Bence element hasarı da almak için değer. Devam. Evet, gayet rahat hasar çıkıyor şu anda. Bakalım elit sandığından ne gelecek. Umarım işimize yarayan bir şey gelir. Kanlı el alabiliriz. Hasar artışı da sağlıyor bize. Şimdi buradan bence bir tane menzil alalım. Çok eksideymişiz. Önce lanetli eşyayı aldık. Sonra batıkçanı aldık. Sonra hasarı aldık. Bir sağlık yenileme devam. Kanlı elden dolayı Targidra'da artık bir işe yaramayacak. Çünkü saniye başı hasar alıyoruz. Ama yine de oradan gelen hasar ve can çalma bence karşılıyor bunu. Sandık yaratığı kestik. Peşine lanet yaratığı kestik. Şöyle bir dolanalım etrafta ne var ne yok. Gayet güzel. Buna gerek yok. Buna da gerek yok. Hasar verebiliriz. Çevirelim. Bir hasar daha. Elemente göre mühendislik hasarı ama mühendislik işimize yarar mı? Bence yaramaz.
Element de korkak sosisten dolayı biraz işe yarıyor. Evet, gümüş mermi lanetli geldi, alıyoruz. Devam. Evet, bir sonraki hücumda zorlanacağız çünkü elitler kavim olarak gelecek. Bu hücumun çok daha kalabalık versiyonunu düşünün. Bunu alalım. Mini fabrikayı kilitliyorum. İşimize yaramaz mühendislik dedik ama işimize çokça yarayacak. Orak gerek yok. Pusulayı almayız. Pençeyi alırız. Güzel. Küçük magazinde alalım. Devam. Korkak sosisten fayda almak için aslında mühendislik iyi oluyor. Ama bizim hiç dartımız yoktu. Gerçi mini fabrikayı almasak da olur. En fazla 3-4 tane ağaç çıkıyor. Çok faydası olmaz gibime geliyor. Şu ana kadar yanlış görmediysem 2 ağaç kestik. Evet, gerçekten bayağı, bayağı kalabalık bir harita. Atık çan sayesinde ufak bir temizlik yaptık. Alalım. Saldırı hızı, kaçınma ve saldırı hızı doğal olarak. Küçük magazini almayacağım, vazgeçtim. Hasar can çalma, dikenli kalkanı alabiliriz. Lanet arttıralım. Devam.
Evet, gayet güzel. Hasarı alalım. Menzilimiz çok ekside kaldı. Buğdayı alalım. Çevirelim. Evet, sonunda bir tane denizci silahı geldi. Artık sonlara yaklaştık ama en azından lanet bonusunu yine arttırmak için alırız. Zaten genelde bu silahların hasarı çok yüksek oluyor. İşimize yarayacak her türlü. Evet, Elif'i yaklaşık 12-13 saniye içinde kestik. Gayet güzel. Kritik vuruşları alalım. Kritiğimiz fena sayılmaz. Elitlere fazladan hasar. Menzili arttırdım. Şimdi artık tahta sopayı satalım. 3 dişli mızrağı aldım. Lavtayı da kilitleyeceğim. Bir iki tur çevirelim. Buna gerek yok. Kaçınmayı tabii ki arttırıyoruz saldırı hızı için. Yılan almayalım. Yılana gerek yok. Ve bir denizci silahı daha geldi. Bunun da hasarı çok. Devam.
Gayet güzel. Artık bu son iki hücum bildiğiniz gibi biraz o zaten var olan hasarı arttırmamızı sağlıyor. Genelde 3 elite kesemiyorsanız seviye 20'yi de kesemezsiniz. Biz rahat kesiyoruz. O yüzden bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Sadece biraz malzeme kazanıp daha iyi bir atak hızı, daha iyi bir saldırı hızı, daha iyi hasar gibi özellikleri biraz arttırmak için varlar gibime geliyor bunlar. Çevirelim. Kaçınma veriyorum. Şimdi bir lavtayı yükselteceğiz ama çapayı sonra mı alsak? Şimşek bıçağını da yükseltelim. Arbalete gerek yok. Devam. Aslında bir tane semavi silah gelirse çok iyi olur. Saldırı hızımızı çok yükseltir. Evet, gayet güzel. Bunu alabiliriz. Çevirelim. Buradan bir kaçınma bulalım. Maalesef gelmedi. Kritik verdik. Şimdi bunu alabiliriz. Gerçi çok paramız kalmadı zaten. Zırhımız 12'ymiş. Bununla beraber zırhı düşürebiliriz. Kaçınma da azaltıyor ama. Tamam. Şimşek bıçağının bunu satalım. Elementten çok fayda almıyoruz. Kritik bonus veren başka eşyamız da var. Bunu aldık. Çevirdik. Bakalım. Kayda değer bir şey gelmedi. Saldırı hızımız %154. Hasarımız %155. Bir girelim bakalım ne kadar sürecek.
Evet, 7 saniye içinde ilk eliti kestik. Gayet kolay oldu. Bakalım jöle eşyası açıldı. Elindeki her farklı silah için artı bir sağlık sağlar. Başlangıçta aslında iyi bir silah, iyi bir eşya. Sonrasında çok fark etmiyor altı sağlık. Bence keyifli bir oyunda. Belli bir yerden sonra hasarı yakalayınca zaten oyun çok kolaylaşmaya başladı. Serseri karakterine gelirsek çok güçlü diyemeyeceğim. Düşündüğüm kadar iyi olmadı aslında. Çok güçlü olmasını bekliyordum ama bence şu an için yeterince iyi değil. Tabi doğru kombinasyonu bulmak lazım ama o da markete gördüğünüz gibi çok denk gelmedi 20 hücumda. Bugünlük bu kadar diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.